bugün ılığına geldim. Ahmet yeğenime misafir olarak. Benim eskiye, nostaljiye çok merakım var, hevesim var. Geldim eski traktörleri gördüm. Bu gördüğünüz masa 1954 model. Rahmetli babamda da vardı. 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı. Delikanlılık yıllarım masajların üzerinde geçti. Onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet. Allah senden razı olsun. Senden de abi çalıştırayım mı? Mümkünse.

Bugün Ilhın'a geldim, Ahmet yeğenime misafir olarak, benim eskiye nostaljiye çok merakım var, hevesim var, geldim eski traktörleri gördüm, bu gördüğünüz Marsalis 1954 modeli, rahmetli babamda da vardı, 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı, delikanlılık yıllarım Marsalis'lerin üzerinde geçti, onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet, Allah senden razı olsun. senden de abi çalıştırayım mı? Mümkünse.

Ahmet yeğenime misafir olarak benim eskiye nostaljiye çok merakım var, hevesim var. Geldim eski traktörleri gördüm. Bu gördüğünüz masal 1954 model. Rahmetli babamda da vardı. 54 modeli de vardı, 52 modeli de vardı. Delikanlılık yıllarım masalistlerin yüzünde geçti. Onun için eskiyi çok seviyorum Ahmet. Allah senden razı olsun. Senden de abi çalıştırayım mı? Mümkünse. Nasıl beğendin mi yapılımı? Maşallah yok kuruna sabah fazla, Çok Çok, farklı. Farklı. çok farklı. Evet. Evet.